Yağmur adımı bilmez üstüme yağar. Şehrin ışıkları suya düşer dağlar. Bir şemsiye ters dönmüş kader gibi, tutunacak yer arar avuçlarımda dün gibi. Sokak lambası şahidim bu gece. Kimse bakmaz, ben bakarım gökyüzüne. Bir gidiş var içimde, ayak sesi yok. Kalbim yürür ama vardığı yer yok. Ben bu şehirde en çok susanım, yağmurdan ağır bir yalnızlık taşıyanım. Islanan sadece saçım değil, içimde kurulamayan bir çocuk var, üşüyenim. Ben bu şehirde beklemesi uzun, gitmesi erken, kalması hüzün. Bir adım atsam da geçmiyor zaman, sanki hayat beni unutmuş bir an. Bir pencere yanar uzakta başkasının, benim karanlığım bana yakışırmış gibi. Ayakkabımda biriken su değil, yıllardır dökülen cümlelerim birikir. Bir gel deseydim belki dönerdim ama sen sustun, ben kendimi gömdüm. Her damla düştükçe kaldırıma, bir hatıra gömülür adımın altına. Ben bu şehirde en çok kaybolanım, haritası olmayan bir yarın arayanım. Yağmur durur, gece biter belki ama içimdeki bu bekleyiş hiç dinmez ki.
Kimse bilmez. İnsan en çok yanındayken terk edilir. Ve en derin acı birine anlatamadığın halde herkesin seni iyiyim sanmasıdır.
Şimdi şemsiyemi kapatıp yürürüm, yağmurdan değil hatıralardan ıslanırım. Eğer bir gün bu sokaktan geçersen bil, bir adam burada sessizce hayattan vazgeçmedi, sadece konuşmamayı seçti.